Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yazgı dizisinin muhteşem bölümünün muhteşem görüntülerinden yepyeni muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Setten muhteşem ve özel kareleri, en güzel görüntüleri, en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.